Herkese merhabalar. Biliyorsunuz Anneler Günü, hatta bugün Anneler Günü. Bir Anneler Günü indirimi atlattık. Ben de size o indirimden aldığım ürünlerden bahsedeceğim. İçinde birkaç tane indirim dışı olan ürünler var ama bunlar çok çok uzun zamandır benim istediğim ürünlerdi. Bir kısmını da indirimde bulunca almak istedim. Hemen aldığım ürünlerle başlamak istiyorum. Önce indirimde olmayanları göstereyim. Watsons'da satılan Nipfab ürünlerinden Glycolic Scrub, yani bir scrub bu. Bunun metini çok duyduğum için almak istedim. Ne kadardı? 26 ile yok 35 lira falan gibi. Bu da 45 lira diye hatırlıyorum. Fiyatları yanlış hatırlıyorsam üzgünüm. Nipfab markasının yine aynı seriden olan günlük temizleyici petleri. Bunların yorumlarını özellikle Görkem'de falan sıkça görebilirsiniz. Ben de denemek istedim cildim için. Çok böyle boşlamıştım artık. Elimdeki ürünler de iyice bittiği için yeni bir takım ürünler denemek istedim. Bunları aldım. Temizleyici olarak da bir nedir o? Dermokozmetik sitesinden birkaç ürün aldım. Sanırım yarın elimde olur. Bir sonraki videoda da onlardan bahsedeceğim. Hatta doktor tavsiyesiyle birkaç krem de kullanıyorum. Şu sırada yeni başladım birkaç gündür. Bakalım ne olacak çünkü don't yani rezalet halde. İndirim dışı başka neyim var? Onlar var. Bir de H&M alışverişim var. Gerçi H&M alışverişimi yapalı bayağı oldu ama bu ikisi var galiba H&M'den. Evet, fazla abartmamışım. Yani bayağı oldu dedim, birkaç hafta oldu ama bunları da size göstermediğim için göstermek istiyorum. Biri şu görmüş olduğunuz, hala kabında kıyamıyorum çıkarmaya. Gül kabında, gül şeklinde bir kabın içinde duran 10 lira fiyatı bu arada bunun bir lip balm. Sadece tipi için aldım. Çünkü ben gül tutkunuyum biliyorsunuz. Zaten lip balm çok seven bir insan değilim ama yani gül yoksa yani lip balm değil de bunun içinde başka bir şey olsaydı herhalde diğer iki rengini birden alırdım. 3 rengi var. Bendeki en açık rengi. Bir diğeri de bu yeni çıkarmış oldukları krem farlardan. Elimde bir tane vardı. Diğer aldığım renk My Two Cents. 3 renginin hastasıyım bu arada. Bir bu, bir bendeki diğer renk, daha belki videolarımda göstermiştim. Belki resmini eklerim buraya. Bir rengi daha var. Aubergine bir şey. Onu da alacaktım ama ondan Funda'da var. Bana verecek birazını. Çünkü zaten bir taneyi bitirmek çok mümkün değil. Onun için onu almadım. Bu böyle şahane bir turuncumsu bronzumsu bir renk. Bayılıyorum bunlara. Elimden düşmüyorlar diyebilirim. Özellikle yaz için şahane bir renk. Gelelim Başka? Nereden aldıklarımı söyledim değil mi? Watsons dedim. H&M dedim. Çünkü hepsini değişik mağazalardan, değişik zamanlarda aldığım için hemen karışsın istemiyorum. Golden Rose'la devam ediyorum. Golden Rose'dan almış olduğum 3 tane ürünüm var. Birisi tamamen meraktan. Bu Nars'ın Itake fırçasının benzeri olan fırçayı çıkarmışlar. Kontür için olan 35 lira gibi bir fiyatı vardı. Nars'ın orijinal fırçası herhalde şu anda 100 liraları aşmıştır. 150 falan bile olabilir. Ben zamanında bir Harvey Nichols indiriminden, ki artık Harvey Nichols'ta Nars satılmıyor. Daha doğrusu Nars orada satılmayı bırakacağı için o zaman bir kampanya yapmışlardı. %40 indirimle, hatta %60 falan da yapmış olabilirler en son, hatırlamıyorum. Oradan o zamanın fiyatına göre komik bir paraya bu fırçanın, yani Nars olanın orijinalini almıştım. Fakat haşat durumda. Yani çok güzel de kullandığım fırçayı, kıl kısmında hiçbir problem yok ama bu sapı rezalet durumda. Temizlemek için her şeyi yaptım. Bebe yağından tutun, aklınıza ne gelirse, ama yani yapış yapış iğrenç bir hal aldı. Şimdi bunu deneyeceğim ve iki fırçayı karşılaştıracağım. Bakalım bu nasıl bir sonuç verecek. Bunun tüylerinin biraz daha yumuşak olduğunu söyleyebilirim şimdilik. Ama ikisinin belki bir karşılaştırma videosunu bile yaparım istiyorsanız. Golden Rose'dan bunu aldım. İki ürün daha aldım. Biri ihtiyaçtan aldım, gerisi meraktan aldım. Bu Precision Eyeliner Intense Black olan waterproof ve uzun süre kalıcı keçe uçlu göz kalemini aldım. Çünkü elimde keçe uçlu göz kalemi hiç kalmamıştı ve sabahları benim için açıkçası çok pratik oluyor bununla eyeliner çekmek. Onun için bir tane bunu aldım. Fiyatını hatırlamıyorum. Ve bir diğeri, bunun da fiyatını hatırlamıyorum ama 17-18 lira civarında olabilir. Golden Rose yine Long Stay serisinden Precise Brow Liner, yani Anastasia benzeri olan incecik kaş kalemi. Bendeki rengi 103 numara, sanırım 5 rengi var. Ucunda minnacık incecik bir fırçası var. Bu ucunda da kaş kalemi var. Anastasia'nın bildiğim kadarıyla ucu hafif böyle açılı, emin değilim. Ben de yok, öyle hatırlıyorum. Bunun değil ama incecik yine çok rahat bir şekilde çizebiliyorsunuz. Yapısını falan da sevdim. Bu ucunda fırça olmasını da sevdim. Tabii ki böyle bir ürün kullandıktan sonra da ben sabitleyici bir şey, bir maskara kullanmak ihtiyacı hissediyorum. Bu aralar bu tarz ürünlere merak sardım. Anastasia Türkiye'de yok. Ben de yurt dışından almayı düşünmüyorum kalemini. Ama sanırım NYX'te de aynı ürünü var. Ve NYX'in sitesinde satışa başlandığı zaman NYX olanını da denemek istiyorum. H&M'den aldıklarımı göstermiştim ama bunu göstermeyi unutmuşum. Şu anda tırnaklarımda var. Üstünde glitterle beraber var ama bu Lemon Tart isimli 5 liraya inmiş olan bir H&M ojesi. Sadece bu tarz bir renk elimde olmadığı için yaza da güzel gider diye H&M'den bunu da almış bulundum.
<clears throat> Migros'tan minnacık bir alışverişim var. Biri bu Magic Mitt. Bunu daha evvel herhalde görmüş ve denemişsinizdir. %50 indirimde olunca almak istedim. Böyle 3,5 lira, 5 lira falan değildi. Çok uygun fiyatlıydı. Şöyle minik bir eldiven. Kötü tarafı şuralara tırnaklarım falan takılıyor benim. İçine sokarken de takılıyor. Niye öyle bilmiyorum. Şimdi Sephora şeyi getirmiş. Makeup Eraser getirmiş. O havlu şeklinde. Ama konsept olarak aynı şey. Bunu suda sadece ıslatıyorsunuz. Makyajınızı komple öyle temizlediğini, çıkardığını vaat ediyor. Henüz denemedim. Bir deneyeceğim. Fiyat olarak tabii ki Sephora'daki benzerinden çok daha ucuz olduğu için önce bunu bir denemek istedim. Meraktan aldım. Bir de daha evvel almış olduğum Garnier'in şu maskesinden bir tane daha aldım. Bu da %50 indirimde 3 lira 2 lira öyle bir fiyata geldiği için aldım. Gerisi bakayım Watsons ve Gratis. Evet, Watsons ve Gratis. Hemen öncelikle Watsons'la başlamak istiyorum. Watsons'dan benim aldığım iki parça var. Satın aldığım daha doğrusu. Biri Lash Sensational yeni çıkan maskarası, almayana dövüyorlarmış. O yüzden ben de aldım. Bunların bu arada fiyatlarını tam olarak hiçbir şekilde hatırlamıyorum. Fişlerini de atmışım. O yüzden yardımcı olamıyorum ama zaten bunu sanırım çoğunuz indirimde almışsınızdır. Hemen kullanmaya başladım. Bence sıradan bir maskara. Beğendim. Ama hani böyle çok abartıldığı için ben çok belki farklı bir şey bekliyordum. Volüm vermiyor, güzel ayırıyor, uzatıyor ama bir kötü yanı var ki temizleme yağı ile bile çok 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 zor çıkıyor. O yüzden yani bir daha alacağımı düşünmüyorum. Bunu alacağıma Roket'i alırım. Roket bile bu kadar zor çıkmıyordu. Bir diğer aldığım ürün ise Brow Satin. Bunu görmüş daha evvel almamıştım. Bunun da bir ucu ince uçlu kalem. Fakat bu kalem, yani bunlar asansörlü kalemler bu arada. Golden Rose'dan bir tık daha kalın. Onu belirteyim. Golden Rose'unki daha ince. Bendeki renk dark brown. Ve diğer ucu da şöyle çevirerek açıyorsunuz. İçinde farı bulunuyor. Süngerli de bir ucu var. Onu da böyle kalemden sonra o görüntüyü yumuşatmak için kullanıyorsunuz. Çok beğendim. Birkaç kere denedim. Daha çok fazla konuşmak için erken ama kendisini seviyorum şu anda. İki tane daha Maybelline ürünüm var. Böyle yeni ürünler çıktıkça bayılıyorum. Bu iki ürün de bana bir arkadaşımdan hediye. Bana sormuştu Maybelline, yani drugstore gibi uygun fiyatlı yerlerden yeni çıkan ne ürünler var, ne alayım kendime diye. Ben de bu ürünlerden bahsetmiştim. Hatta bir ara kendim de alacağımı söylemiştim. O da sağ olsun indirimin ilk gününde kendini alırken bana da almış. Biri bu Master Contour diyor. Başka bir şey diyor mu? Maybelline'in iki taraflı olan Duo Stick Contour ve Highlight ürünü. Bir tarafta açık rengi var, bir tarafta koyu rengi var. Şu an için çok güzel. Bendeki rengi light. Belki medium daha iyi mi olur da emin değilim. Ama ben mağazada bir baktım, sanki medium'u biraz daha turuncu gibi, bu daha iyi gibi geldi, bilemiyorum. Aydınlatıcı rengi çok güzel ama bence kalıcı değil. Yani en azından benim tenimde çok kalıcı olmadı. Çok rahat sürülüyor, çok güzel dağıtılıyor. Fakat kalıcılığı biraz düşük gibi geldi. Tabii yine birkaç kere daha deneyip öyle yorum yapmamda fayda var ama ilk yorum olarak bunu söyleyebilirim. Bu da işte %40 indirimle uygun bir fiyattı diye hatırlıyorum ben de baktığımda. Başka bununla ilgili söyleyeceğim bir şey var mıydı? Yoktu. O. Diğeri de ki bununla ilgili video yapmayı düşünüyorum. Resimlerini görmüşsünüzdür. Görmediyseniz benim Instagram'ıma mutlaka bakın. Çok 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 güzel renkleri ve pigmentli. Bayıldım. Maybelline'in The Blush Nudes paleti. Bu sanırım indirimde 23-24 liraya falan geldi. Çünkü normal fiyatı 43 lira ve yok sattı. Çoğu insan bulamadı. Herkes bakımda biliyorum. Ben arkadaşıma teşekkür ediyorum o yüzden. Bunlar hediye gelmişti. Bunun dışında aldıklarım bakayım. Gratis'ten aseton. Bunu denememiştim. Fakat bunun kapağı yamuk. İnşallah akıtmaz. Şu yeni asetonu aldım. Ben yeni gördüm daha doğrusu. Evet. Ekstra güçlü besleyici. Yukarıdan fış fıştlı olan aseton. Başka saç boyası. Saç boya maceramı biliyorsunuz. Şu anda da oradan çok koyu gözüküyor. O kadar koyu değil ama bilmiyorum. Bir ton açığını aldım. Bu kadar açık gözüktüğüne bakmayın. Yani esas istediğim bu renk bile olsa, yani şu saç o renge dönmeyecektir ama belki bundan biraz daha açılır diye bir tane de indirimde olduğu için 12 liraydı şu anda. Gözüme de ışık vuruyor. Çok kırpıştırıyorum. Bunu aldım. Deneyeceğim birkaç hafta sonra. İki tane daha ürünüm var. Bunlar işte böyle, bunu özellikle uzun süredir istiyordum ama almıyordum. Bu indirimde kendime hakim olamadım. The Balm Dessert, The Balm'ın yine bronzer allığı. Şöyle şahane bir rengi var. Yine beni Instagram'dan ve Snapchat'ten takip ediyorsanız, ki etmiyorsanız çok ayıp size, lütfen edin. Orada ilk aldığım üründen içinden bir iplik çıktığını görebilirsiniz. Bildiğiniz bronzerın ortasından bir böyle incecik bir iplik, hatta saçtan bile ince bir iplik vardı, böyle plastik bir şey. Onu tutup çektikçe bronzer böyle çatlak toprak gibi pıtır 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 dökülmeye başladı. Ben de hepsini çıkarmadan bıraktım. Götürdüm. Neyse, sağlamıyla değiştirdim. Uzatmayacağım hikayeyi. Ne olursa olsun, üstü bantlı bile olsa ben bunu alacağım. Kontrol etmek zorundayım. Açın diye açtırmakta fayda var ürünleri. Çok güzel bantlamışlar çünkü. Ama içinden öyle bir şey çıktı. Gratis'te de alakalı değil. Kimsenin yaptığı bir şey değil. Fabrikasyon hatası bence. Bir de Meet Matte Trimony Palette.
Renkler muhteşem. Ben bunu bir önce çıkarmış olduğu normal Meet Matte'i de çok beğeniyordum. Meet Matte Nude'tu galiba o. Bundan bir evvelki buna aynı benzeyen. Bir de bunların küçük ilk çıkarmış oldukları var ki ben o paleti yedim, bitirdim. İçinden sanırım bir mavi mor gibi bir renk vardı. Onlar duruyor, depot ettim bir şeyin içinde. Diğer bütün renklerini bitirdim. Mat far zaten çok seviyorum. Bunun da renklerine bayıldım. Bu 60 liraya inmişti. Bu 30 liraya inmişti. Bunların fiyatlarını hatırlıyorum. Bütün aldıklarım bu kadar. Çok çılgın bir alışveriş oldu benim için. Öyle çok mutluyum. İnşallah beğenmişsinizdir. Hoşunuza giden bir video olmuştur. Bu ürünler içinde özellikle istediğiniz bir video varsa aşağıya yazabilirsiniz. Dediğim gibi bununla ilgili bir video çekmeyi düşünüyorum. Bugün yetiştiremeyeceğim ama sanırım haftayaki video listemde olacak. Yine bunlar da sıraya girebilir. Öyle bakalım. Bir başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.